Tutkulardan intihar, günlerden çarşamba ve ölmekten bir sayfa. Sayfa. Tutkulardan intihar, günlerden çarşamba ve ölmekten bir sayfa.
Tutkulardan intihar, günlerden çarşamba ve ölmekten bir sayfa.
Bir sayfa.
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 Bir
Ulan besler.
Ulan biz!
sayfa değil mi?
Vallahi... Aa!
Ne yapıyorsun yavaş ya?
Sen Mortal Kombat çıkıyor diye gaza gelip bacına uçan tekme atmaya mı çalışıyorsun?
Hayır, bacıma uçan tekme atmadım.
O bence benden hıncını almaya çalışıyor.
Bu arada babaannesine uçan tekme atmayanlar videoya like atarsa çok sevinirim.
Sevgili arkadaşlar, az önce sizi uyardığım gibi şarkının bir kısmı bana aitti.
Hemen. E biz de sonradan girecektik işte.
Normalde kendinize güvenip eşlik ettiniz ya. Hayır, sen içine
Kardeşin, kardeşin hemen Hümeyra'yı karalara bağladı. Duydun değil mi? Arada biz bir şeyler söylüyoruz. Kendi isteğine göre yapıyor. Bir intihar sayfası falan.
yepyeni bir videoya yelken açıyoruz. Sevgili abla, bizi bugün neler bekliyor?
Kral şimdi önceden sizi bir uyarayım. Çünkü bugün bizi neler beklediğini anlattıktan sonra bir ailece bir götünüz başınız ayrı oynayacak, tamam mı?
Nasıl yani?
Öyle mi?
Koltuklarınıza tutunun, kemerlerinizi bağlayın.
Evet.
K T T'yi veriyorum. Hazır mısınız?
Pekala, ben hazırım.
K T T R T I.
Bugün objektifin karşısında alışık olduğunuz iki isim ve o isimlerden bir tanesinin bacısı bulunuyor. Bugün önümüzde bir cam fanus ve cam fanusun içinde kağıtlar var. Üç isim de her tur önlerindeki fanustan birer kağıt seçecekler. Kağıtlarda bir T L, yüz T L ve dört yüz T L gibi yazılı bakiyeler var. bir T L'yi seçmeleri halinde o tur önlerine gelen ürün onların olacak. Şayet yüz T L ve dört yüz T L'yi seçerlerse seçtikleri bakiye bin T L'lik ana bakiyelerinden düşecek. En son bakiyesini tüketen oyunu kazanır. Peki final ödülü, büyük ödül ne? Hey, hey!
Oo, nice.
Ne? Bir dakika!
Bir dakika. O
Oğlum!
Ben altın yumurtlayan tavuğum kral.
gerçek.
Sen bir şey diyeceğim.
Bir dakika bir bakacağım.
Allah seni kahretsin, bir dur.
Niye? Niye? Diyelim ki telefon, bir dakika bir dakika.
Ben de ilk defa iPhone on iki kutusu görüyorum.
Diyelim ki telefona ihtiyacım var ve bunu çok görmek istiyorum.
Hayır, ben kutuya bakacağım. Açıp jelatini içine ambalajından çekip bakmayacağım. Nasıl elimden alıyorsun öyle ya?
Bir bak, bakasım geldi yani.
Şu galeriye Teknosa kavgası skeciniz bittiyse eğer.
Benim galiba masa başı videolarda, özellikle içerisinde şans oyunlarının döndüğü bir videoda.
Ver ver.
Oğlum
Tamam gel.
Şans
Ar
azıcık bizi okşayalım.
getirsin, bende dursun.
Arkadaşlar bu bu ne böyle darıcı hayvanat bahçesinde aslana but attık sanki bak.
Oyunun hemen gerçekliğini sorgulayalım. Sevgili Kadir, senin sözüne hep güveniriz.
<laughs> Elimi yedi.
Patron, özellikle sana sormuyorum çünkü Kadir'le başka bir kan bağın olduğu için. Elbet senden doğru bir lafı duyacağız. Ama bu ödül gerçek mi, ona göre oynayacağız.
Seri numarasını kontrol et abi istiyorsan.
Onun o manada sormadım Ertan'cığım.
Gerçek.
Gerçekten gerçek mi? Yani bizim oluyor değil mi?
Ama şöyle bir durum var.
Al işte. <laughs> Geliyor bak.
Nasıl bir durum?
Geliyor, vlog kuralları geliyor.
bin T L'lik bakiyeniz var. Mesut göstersene, çıkar şu parayı artık.
Tamam.
Vay, köpek cebinde para da mı var?
Özür dilerim, para da bendeydi.
Oo.
Para da bendeydi. Ne?
Bir bakasım geldi.
Ya kızım sen iyi misin ya?
Ne yani? Bu kadar mı olur ya?
Ne oldu ya?
Videoya gelince senin böyle bir hediye aksesuar şeyin e, kotan açılıyor.
Ne alaka olabilir abi?
Sana bir şey diyeyim mi? Bak, döviz bürosunda çalışan bir insan evladı bu kadar çabuk temas etmeye çalışmıyor. Çıkardım öyle bir de. Ooo.
En sevdiğim rekam, renk ama yani mor işte.
Ön, e, en sevdiğim rakam diyecektin önce.
<laughs> Rekam.
Sonra renke döndü. Burada kaç para var patron?
Rekam der.
Onu mor sanıyor abi, biraz bir problemimiz var.
<laughs> Ay gariban.
Öyle mi oldu şimdi Murat Bey?
<laughs> Murat Bey iki yüz lira ilk defa görmüyorum.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ödülle benim kafam iyice karıştı.
Bak kral ya iyi video, telefon, para, mara, iyice Çağrı Taner'in sayfasına döndü burası. Burayı serelim, Eda yazalım paralarla.
Bir şey diyeceğim şimdi.
Can...
Ne giderdi?
<laughs> Of diyor ya.
Kızım sen kafayı yemişsin ha.
Sen iyi değilsin sen.
Hakikaten yemişsin.
Marina temizliğine git hadi bakalım.
Bu büyük ödülümüz. Büyük ödül.
Finalde, finaldeki ödül o.
Final ödül. Hı hı.
Ali hocam bu senin payın. Hepinizin bin lirası var.
Nedir bu?
Ama
Ver de biraz harcayalım, Bodrum'da lazım olacak.
Kızım video için diyor.
Tamam abicim.
Ne bodrumu anasını satayım ya. İyice Şirazi'yi kaçırdın ya.
Aa.
Bin lira para ödülümüz var şu an. Kazandık ilk etapta.
Lan yok Allah Allah. Bu nasıl bir kasino
Oğlum öyle zannettim.
Biner lirayla başlıyoruz.
kral, bekle.
evet.
Helal olsun.
Fanusta bir, dört yüz ve yüz T L var.
yüz var.
Evet.
Her tur. bir T L'yi seçen o turun ödülünü alır.
Her tur başka ürün gelecek ödül.
Evet.
Yani son yirmi dakikayı
Sen anladın mı?
Ben anladım da sen yine
boşa mı anlatıyorum diyorum
Sen
anlamadın.
ya.
anladıysan tamam, en azından şey yani ödülümü gasp etmesinler. Ben onu istiyorum.
Ne bu
Tamam.
Abi bin T L'm bitti.
kardeş indirimi? Dolaylı yoldan sen de mi anlayacaksın?
Hı hı.
Bitti.
O zaman finalde yarışamazsın.
Finalde, finalde yoksun.
Finalde yarışamıyorsun aynen.
Pekala.
Şu an oturdum, emin misin?
Tamam anladım. Pekala ben de oturdum. O zaman
Ben başlamak istiyorum müsaadenizle.
Tamam hadi ya, taş kağıt makas yapmak isterim.
tamam, onun yerine ben seninle yapıyorum. Ben başlıyorum.
Bunlar bizim artık.
Final hediyesini de alalım abi.
Gözleri kapattık. İnanılmaz, her şey karanlık.
Açabilirsiniz.
Ya ay ihtiyacım da vardı buna.
Aa!
Her şeye ihtiyacım var değil mi?
Yalandan ödüle sevinmek zorunda olan gönüllüler gibiyim bak. Aa Acun abi, Oral-B adada en çok aradığımız şey.
Vay be.
Ne eski bir şey mi hatırladın orada? Onu kullanan biri mi aklına geldi?
Ben
Niye yamuldun o kadar kutuya?
Onunla da mı bir anım var ya?
bu
Aslında mevzu şu. Bunu kazanmaktan ziyade finale taşımanız lazım kendinizi.
Adam olmanız.
ya bir yandan da bunu hatırlıyorum.
Finalde
Bunu eskiden alamazdık ya.
çek hadi çek.
dört yüzü çekersen abi finale kadar gidemezsin.
Allah'ım en sevdiğim, en sevdiğim.
Sen de çek.
Hayır sen aç aç aç.
Hayır bir dakika, ilk sen çekeceksin.
Hayır, açma.
Sıra sıra, sıra sıra.
Aynen.
Açma.
Sıra
Aynı anda
Hadi ya.
sıra mı?
haydi.
Aynı anda mı?
Tamam.
Ve siz bakmayacaksınız kameraya.
Hadi canım, Kasino Barış iyi seyirler diler.
Kazanırsam üçünü de alıyor muyum?
Hayır.
Of, yine anlamamışsın.
Yapma patron ya. Dişler sapsarı, yapma kurban olayım
<laughs>
<laughs> Kendi ürününü.
ya.
Hadi, hadi.
Açıyor muyuz?
Hadi hadi.
üç, iki, bir.
Evet. İki, bir.
Ya ananı avradını!
Bom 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 bom.
Ne ne ne?
<laughs> bir T L. Allah'ım bu oyunlara bayılıyorum ya.
Bu kadar olmaz ama ya. Yapma, yapma patron ya.
Patron bir şey diyeceğim.
Yapma ya.
Kanalın altına Kadir şuraya şey yazar mısın? Salıdan salıya ödeme sistemi mevcuttur. Allah'ım çok sevdim.
Daha diş fırçasını kaybederek mi başladık Kadir? Niye gülüyorsun?
Evet, e, e şimdi Oral-B benim oldu, doğru mu?
Kurban olayım ya.
Hadi canım.
Diş fırçasını boş ver, dört yüz de gitti.
dört yüz de gitti. Abi para yok.
Benden de yüz gitti.
Ulan ne güzel Çarkıfeleğin beyaz eşya odasına
Peşin mi veriyoruz, hemen mi
Yok.
döndü burası ananı.
verelim?
Oyun sonunda toplayacağım abi.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Üzme kendini.
Versin lan parayı, ver, dört yüz lirayı ver.
Oyunun sonundaymış oğlum ya.
Ya sonra dedi ya Murat Bey.
Daha ilk etaptan kaybetmeye...
Şeytan mı taşlıyorsun bacım, ben sana ne ettim ya? yüz T L'yi bana fırlatıyor burmuş.
Ya olmaz ya. Yapma Kadir ya. Birkaç göz bir şey. Abi orası değil falan. Şansa bak ya.
Güzel güzel, lazımdı.
Yine gözlerimizi mi kapatıyoruz patron?
Kapatın gözlerinizi.
Eyvah eyvah ya.
Bir şey diyeceğim, bunun bu arada çetelesi iyi tutulsun. Bunlar beni kündeye getirecekler. Oy geçen hafta tar tarantula gelse ya.
Abi yapmayın ya.
Ben...
Açabilirsiniz.
İlk ben çekmek istiyorum.
Haribo mu lan?
Aa yok.
Vay.
Ben zaten kazansam direkt sana vereceğim abicim.
Öyle mi?
Evet.
Evde oynarım diye değil mi?
E, seviyorsun diye.
dört yüzü bulmamam lazım. Legoluk hiçbir şey yok.
Abi bak. İlk Mesut çekecek.
Ben de çektim.
E bana bir şey kalmadı zaten.
Vallahi Osman. Osman burada değil ki, orada Kur'an okuyor iki saattir.
Ben size bir şey diyeyim mi? <laughs> Bak yalan yok, benim Lego'da Mego'da gözüm yok. Ben şu an sadece dört yüz bulmamak için oynuyorum.
Abi ben bu benim en sevdiğim Super Mario serisi. Kimin aklına geldi bu?
Al hepsi senin olsun ya.
Patron senin aklına mı geldi? Pekala. İnşallah ben alırım.
Adam Kadir orada ben ben diyor. Patron senin aklına mı geldi diyorsun.
Patronu onaylıyor.
Kadir senin aklına mı geldi? Peki sevgili Kadir'e bir quiz yapalım. Quizin Türkçe manası bir sınavdır. Sevgili Kadir, benim Lego'da sadece Super Mario'yu sevdiğimi nereden öğrendin? Ne?
Ne dediniz?
Ha
Galatasaray Fener.
Ha.
bilmiyorsun ha. Kadir de kündede. Pekala. O zaman açıyorum patron.
üç, iki, bir aç.
bir T L.
Ya.
bir T L. Ne kadar yalancısın sen ya. Yalandan öleceksin kızım ya.
Bir şey rica edeceğim. Ne olur bunu az önce çektiğimiz gibi yayınlayalım. Allah için başım ağrıdı ya.
Bir...
Abi!
Kapat onu, Eda'yla değiştir abi.
Ama yeter ya.
Allah bu şaka mı bu ya?
Ya bu kadar şans olamaz ya. Bunu söylemem lazım seyirciye. Arkadaşlar vallahi de billahi de şanssızım ya.
Tamam o zaman.
Yalancı Ali yalancı.
Dur, dur bir dakika. Sevgili arkadaşlar bakın size yalan söylemiyoruz. Yalan söylemediğimizi ispatlamak için gerçekten sizi kandıramayacağımızı düşündüğümüz için gerçekten sekiz yüz lira bakiyem eksildi ve iki yüz lirayla devam edeceğim ve ben dünyanın en şanssız kursuyum ya.
Sen.
<laughs> Abi olamaz. Mesela şimdi bir dört yüz daha çıksa ben yarışmadan siktir olup gideceğim.
Siktir.
Peki diyelim ben abime borç verebilir miyim?
Verir artık
Hadi ya.
Ama o benim abim sonuçta.
patron yüz iki yüz.
Mesut kazandı.
O senin abin mi? O zaman ne yapın biliyor musun? Bacı kardeş milyonere katılın, abinin dörder jokeri olsun.
Sana bir şey diyeceğim.
O benim abim, iki kişiyi arasın, ben aramayacağım kimseyi.
Sevgili Mesutcan bak sana saygım sonsuzdur.
Hiç aile değerlerine saygısı yok yalnız, farkında mısın?
Onun hiçbir zaman aile değeri olmadı.
Kızım benim ailem yok, beni kurtlar büyüttü.
Aynen öyle.
Benim bir tane babam var. Benim evim sokaklar.
Kıyamam. Ay.
Hakikaten kurtlar büyüttü babası.
Ben o insan değilim.
O zaman şimdi onu ben kazanmış oldum. Nasıl olsa bir lirayı çektim. Bunu tabii ki de canım abime vereceğim.
Abi şu an benim iki yüz liram kaldı.
Tamam, bendesin,
Pekala.
Başım
rahat ol.
Yani Legoları da ben oynarım değil mi evde?
ağrıdı ya. Sana var ya telefon telefon. Nah ne telefon sana ya.
Sadece şunu bir şey söyleyeceğim.
O telefon net benim.
Sevgili arkadaşlar bunu söylemek zorundayım. Bir iPhone on iki bir aile yıkacaksa o video bu video. Devam edin arkadaşlar, gözlerinizi kapatın.
iPhone on iki mi bu arada o?
Ama bu ne?
Güzel.
C- Cihan Albayrak için bir hediye.
Kızsal bir şey yok muydu hiç?
Ya bunu görüp kızsal bir şey var mı diye sorabilir misin Eda ya? En kötü Letgo'da satarsın kızım ya.
Gerçekten böyle mi bakıyorsun bu olaya?
Tam ticari düşünmeliyim bence de.
Ben şunu söyleme... Bir dakika lan dur.
Gayet satabilirsin Letgo'da bu arada.
Siz hiç bir oyuncunun bir entegreden gelen ürünü satmak istediğini duydunuz mu? Atıyorum Kerem Bürsin bir hafta bu hafta dizide o marka bir telefon kullanacak. Ulan bu hafta da Letgo'dan onu yapıştırır parasını yeriz dedim mi?
Baba ne malum yapmadığı Kerem Bürsin'in?
Biz, biz, biz bu adamla dizide oynarken bir hafta ekran kartı entegresi aldık diye bu herif bunu kendi adına Letgo'da satmayı teklif etti bana. Gel dedi satalım ekran kartlarını dedi.
Hayır onu şöyle anlatacaksın.
Yiyelim para, biz oyuncuyuz dedim. Niye böyle bir yapma dedim.
koyayım ya.
Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz size yalan söylemeyiz. Yıllar evvel sevgili partnerim, yirmi iki yıl sonra benden ayrılacak partnerim bir dizide oynadık. O dizide de bir entegre olunca, o entegrenin ürününü alamayınca, hatta parasını alamayınca bize dediler ki ürünü verelim. Ürün de çok pahalıydı. Ben dedim ki Letgo'da okutulur bu. Bunun nesi kötü? Ve keşke okutsaydım anasını satayım. Ekran kartını da alamadım.
Ya hani oyunculuk sendikası falan vardı. Oyunculuk sendikası olsa şu adama bir sahip çıkardınız.
Bir şey diyeceğim. Sendika ver entegremin parasını ya.
E, ekranlarda görünen bir adam Cihangir'de biriyle buluşup elden ele ekran kartı satmasın ya.
Ben size hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Tıraş makinesinde de gözüm yok ama...
Açmayın, açmayın.
Ulan inşallah birdir de. Pislik insanlar.
Açayım mı? Açayım mı?
Açıyor muyuz patron?
Kalırsınız öyle.
üç, iki, bir.
Yüz.
dört yüz.
Defolun gidin artık hayatımdan. Finale doğru, finale doğru son üç.
Sakin.
Bütün, bütün tıraş makineleri benim.
Sıkıntı. <laughs> Al bütün tıraş makineleri senin olsun, al.
Yapmayın abiler. Baştan öyle demediniz mi Kadir? Baştan anlatımı bir daha koyar mısın şuraya?
Kaç kaç finale kadar kaç ürün kaldı?
İki ürün daha var.
Yapma, görmem lazım.
Benim şu andan itibaren sadece bir tane tıraş makinem mi var?
Bir tane bir çeksem kralım.
Evet abi. İki turum var. iki yüz lira param var. En az bir tane bir lira bulup diğerinde yüz T L bulman gerekiyor.
Oha, sadece bir lira mı bulmam lazım?
Bir kere
Bir tane bir lira.
Bir, bir, bir yüz.
bir kere yüz, bir kere bir.
Bir kere de bir.
Maymunu zıplatacağım şimdi.
Gözleri kapatıyoruz. Allah'ım çok heyecanlı ya.
Crazy time geldi, elli x.
Sen niye gözlerini kapatmıyorsun?
Abi şu an...
Abi sen hariç herkesin gözü açık, sen de aç abi.
Bu niye böyle? Abicim.
Köpek evladı, niye iki saattir bizi burada bekletiyorsun?
Göz bebeğimi bulamıyordum. Eda'ya tam diyecektim ki nasıl yapıyorsun o işi diye. O da o sırada bana baktı.
Bak bu güzel, idealdir. Müzik seven insanlar. Osman'cığım dün gece en son hangi müziği dinledin?
Aa, gider bu, sarar.
Abi Ezhel müzikleri dinliyorum.
İnsan der ki abi senin sesini dinledim falan der yani.
Ezel müzikleri derken şey mi? Dın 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 dın.
Oo bir dakika. Pure Bass, J B L Harman işbirliğiyle. O bizim
Pure Bass olmasa da çekmişti
Armağan.
o bizim dengesizin harmanı değil.
şimdi.
Gerçek harman yani.
Bu hediye için ben hemen hızlı bir şekilde çekmek istiyorum.
Çek.
Ben, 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 ben.
Ben hayatımda bu kadar narsist birini görmedim.
Ya de ya.
Kırılır, elinize batar.
Ya yavaş Mesut.
Dur elli çek. Dur elli çek, elli çek.
Kırılacak, yapma.
Allah'ın belası. Hazırım.
Ben de fazlasıyla hazırım.
dört yüz çıkarsa can...
Abi dört yüzü çekersen iPhone yok.
Yapma patron ya.
Ya benim bir çekmem lazım.
üç.
Bu bundan sonra bir tane daha mı ürün var?
Son ürün kalacak. Bundan sonra sonra iPhone finaline giriyoruz.
Bu dört yüz çıksa iki yüz lira kalıyor. O mahırıma bu
Arkadaşlar açın.
üç, iki, bir.
Arkadaşlar.
Bir.
on.
Ananı dört yüz T L.
Aa, bir.
yüz T L.
Tamam abi, hala şansın var.
Ka- kaç oldum şu an?
yüz lirası kaldı, Allah'ın
Yüz liram daha var.
Şu an yüz
belası.
Şu an sadece yüz liram var.
liram var abi.
Senin kaç liran var?
Benim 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 de yüz liram var.
Benim çok param var. Sen onu boş ver, istersen sana iki yüz
Benim de yüz
Mesut'un da yüz
lira borç veririm.
liram var. Allah kahretsin sizi. Allah sizi kahretsin.
Bir dakika, şu andan itibaren bakiyeleri son kez Kadir şuradan bir geçer misin?
yüz
Mesut'un yüz lirası var. Eda Biçim'in sekiz yüz lirası
Çok param var
sekiz yüz
var.
benim.
lirası var.
Ali Biçim'in de yüz lirası var.
Bu herifle mi kapışıyoruz şu an?
Kral şimdi bir şey söyleyeceğim.
Pekala.
Bir şey diyeceğim, borca ihtiyacım var mı? İstiyorsan faizli bir şekilde verebilirim.
Bir git hadi işine ya.
Edoş'um, Edoş'um, Edoş'um sakin ol.
Aa.
Bak sakin ol.
Ben şimdi yüz çeksem ne oluyor?
Gidiyorsun.
Alamıyor muyum bir şey?
Morty.
İkinizin de biri bulması gerekiyor.
Bir saniye, şu andan itibaren bizim bir mi bulmamız gerekiyor? Pekala, bir dakika, ben sadece şu, sizden bir beş saniye rica ediyorum.
Keyiflendim.
Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz hafta Mesut Can Tomay ile bir programa katıldık.
Doğru, şimdi oldu, şimdi oldu.
Orada o programın sevgili yapımcısı, hatta uygulayıcı yapımcısı benim üzerimde kirli oyunlar oynamaya başladı. Ve o andan itibaren sadece önüme gelen bir baklagilin ismini bilmek için sevgili rahmetli babaannemden bir yardım diledim. Hadi babaannem yardım et, bir yerlerden görüyorsan ya. Galiba bu.
Doğru bildin. Aa.
Babaanneciğim sana saygı duyuyorum, sana rahmet diliyorum. Yine her şekilde yanımda oldun. Allah senden razı olsun. Ve bugün itibariyle rahmetli babaannemin hemen yanında yatan sevgili rahmetli dedem, adımın soyadımın kendisinden geçtiği Ali Biçim'in saati kolumda.
Hadi be.
Ey dede, beni bir yerlerden görüyorsan bu telefona ihtiyacım var. Seni seviyorum.
Peki bu saatle ilgili çok küçük bir ayrıntı söyleyeceğim.
Dedenden. Dur dur Allah için.
Saatle bir buçuk aydır kim uğraşıyor?
Anasının nikahı. Ben sana şey, uhrevi bir şey anlatmışım. Sen kargo parasından
Tamam çok...
Ha.
bahsediyorsun ya.
Tamam bir dakika, ben şu an çok duygulandım ama saatle...
Bak bak. Dede saatle ben uğraştım. Telefon bana.
Bir dakika, şu andan itibaren bir lirayı bulan hakikaten kazanıyor.
bir T L'yi çeken aranızda finale gidiyor. Ama biriniz yüz, biriniz dört yüz çekerse Eda Biçim alır telefonu.
Kulaklığı sen mi kazandın? Al kulaklığını git, al kulaklığını git.
Evet, bir lira çektim. Tamam.
Al kulaklığını git. Çok heyecanlıyım şu an ya.
Söyle.
Patron e, telefonun rengi ne?
Siyah ya.
Sana ne lazım?
Abi bir de en sevdiğim ya. Vallahi billahi ya.
Kaç gigabayt seviyorsun abi?
yüz yirmi sekiz gigabayt.
Şaka yapıyorsun.
Bana fazlası,
yüz yirmi sekiz mi?
yüz
yüz yirmi sekiz mi?
bana
yirmi sekiz.
Ay en sevdiğim.
fazlası zarar ya. Siyah iPhone. yüz yirmi sekiz gigabayt değil mi?
Evet abi.
Piyasa değeri on üç bin lira.
Letgo'da ne kadar abi?
Nakit yedi bin beş yüze birini bu gece bulurum. Şişli Kurtuluş'ta bir yerde buluşurum. Yüzüme takarım maskeyi, dezenfektanı, arada herifin eline kolonya falan sıkarım.
<laughs> Saçmalama. Saçmalama.
yedi bin beş yüz saya saya Bomonti Feriköy'e bir girerim.
Sen eskiden Letgo'dan bir şeyler satarken teslim etmeye gittiğinde kendin mi gidiyordun?
Beni gönderiyordun da bazılarında.
Be, kimine ben? Eda da gidiyordu, ben de gidiyordum. Ben gittiğimde mesela atıyorum en son bir kablonet modemi satmıştım. yüz elliye anlaşmıştık, yüz lira çıktı.
Kablonet modemi satmak ne demek ya?
Evet. Normalde beş yüz elli lira. E, sanayi tipi bir modemdi yani. Holdinglerin sekiz böyle ethernetli modemlerinden bir tanesiydi. Ben satarken yüz liraya sattım. Abi dedi ben seni...
Ahmet Nazif Zorlu mu geldi almaya? Kim almış olabilir ki holding için sekiz kanallı?
Hayır, yine çok enteresan. Kablonetten çalışan biri geldi anasını satayım. Ve dedi ki abi sen... Ben değilim, hayır.
<laughs>
Ben, ben bir sadece modem satıyorum kardeş. <laughs> Yani o kadar yani. Ve McDonald's'ın önündeydim. Aa ne hikmetse McDonald's içeriği de burada. O da sen de oynamıştın McDonald's'ta. Oradaki
Aynen öyle.
Allah
performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Ben gayet güzel değerlendiriyorum.
kahretsin ya.
Sen nasıl
Niye fırçalayacağım
Bana niye
değerlendiriyorsun?
bunları?
oynuyorsun kızım? Ben senin ağabeyinim.
Sana oynamıyorum, sakin ol. Şş.
Sevgili Kadir, ben hazırım. Biliyorum sen de akşam bir yerlere kaçacaksın ama bizim de ekmek paramız. Benim o on ikiyi gerçekten almam lazım. Bakın şaka yaptığımı zannediyorsunuz ama almam lazım. Patron hazırız. Gözlerinizi kapatın.
üç oldu Eda.
Yiyecek şimdi tokat suratına görecek.
Eda'cığım şiddet yok.
Bak işte.
Kurban olayım. Şiddet yok. Bir çocuğu dövmek ne demek?
Sarı dolar yedi video, Allah kahretsin.
Kendinden büyük bir kıvırcığa tekme atmak ne demek?
Ne kendimden büyük Eda, benden büyük ya.
Senin ablasına göre.
Lan Eda sen Mesut'tan büyük müsün? Sen Mesut'un teyzesi misin?
Kaçlısın sen Eda?
Beşliydim ben, sen iki bin değil miydin sen?
Kaç?
iki bin ne? Tekel mi anasını satayım?
Tam dokuzluydun işte.
Yok.
Kinder iki bin anaokulu.
Hazırız patron.
Açın abi.
Yapma patron ya.
Ama susamıştım, iyi oldu.
Yapma patron.
Hayatınızda içeceğiniz en pahalısı olabilir.
Bir dakika.
Zemzem suyu.
Kızım zemzem suyu pahalı değil. Zemzem suyu kıymetli.
Ama ben onu içmek istiyorum. Benim için kıymetli ve içesim geldi.
Senin dediğin, senin dediğin su o Evian Fiji'ler. Bunlar, bunlar, o pahalı su dediğin onlar yani.
Patron bir şey diyeceğim. Bu niye içeceğimiz en pahalısı oluyor?
Özelliği nedir?
Belki bir iPhone'a mal olacak.
Sakin kral.
Abi çok şanslı hissediyorum kendimi ya.
Seni eleyeceğim. Seni bu el eleyeceğim.
Neyse çok param var benim şu an dua etmeme gerek yok.
Ne iPhone duası mı ediyordun, yarıda kestim.
Arkadaş Kadir bir şey de bir enerji yolla bir şey yap ya. Kadir dua et demedim, enerji dedim ya. Çek.
Şöyle, şöyle bir durum var. <clears throat> Birinizden biri bir T L'yi çekerse finale kalacak iPhone kazanma şansı.
Tamam.
Ama biriniz dört yüz, biriniz yüz çekerseniz Eda bir T L çektiği anda telefon Eda'nın oluyor. Su ve telefonun olacak.
Su bari onun olmasın.
Senin yerinde olsam gencecik insansın. Su içmen lazım.
Hı hı.
İnsan vücudunun Osman yüzde kaçı suydu sevgili takipçilerimize hatırlatalım.
Evet doğru.
yetmiş abi.
Tam yetmiş mi?
Evet.
Garip bir rakamdı o. <laughs> Geri kalan yüzde otuzu ne?
Tam yetmiş ya.
<laughs> Pekala, şunu sormak istiyorum.
Ya terlese sıçtı bak abi.
Sevgili abla.
altmış dokuz oluyoruz.
Sevgili abla, sana şunu sormak istiyorum. iPhone on iki çıktığından beri bir, yani haftalardır kendimizi kandırıyoruz.
Hasretle bekliyorum.
Bugün mü alsak, yarın mı alsak? Bir şekilde iPhone on ikimiz olmadı.
Sen bir de çok büyük yalancısın. iPhone on beş falan çıkacak anca alacağız ya.
Onu patron dedi, on beşi bekle, daha iyi işletim sistemi falan olacak dedi.
Ali Biçim'in çok pahalı bir şeyi almamak için kendine o kadar avutma taktikleri var ki. Mesela bir de zengin avutuyor. Şöyle bir cümle kuruyor mesela. Ya anasını s**eyim, on sekiz lira verilmez demiyor. Nardo Green yokmuş oğlum, az daha bekle diyor.
Patron vallahi öyle bir şey demiyorum ya.
Bak tasanın, tasanın lüksüne bakar mısın?
Ne Nardo Green'i lan?
O zaman şey gibi hissediyorsun. iPhone mu büyük ben mi? Ey ben büyüğüm, ben paramla alıyorum.
Allah çarpsın öyle bir harcama yapacaksan başta patronuma sorarım. Patron derim, böyle bir telefon, fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz, kurban olayım. Arkadaşlarımdan çok geri kalıyorum. İnsanların yanında iPhone on bir çıkartamıyorum derim. Zaten patron onu bir şekilde halleder. Evet, aylardır böyle bir şey olmadı. Ama bir yandan da gerçekten iPhone alıp bütçeme zarar vermek istemiyorum Kadir. Çünkü insanların ve sevgili takipçilerimizin hala bilmediği bitmeyen borçlarım var arkadaşlar. Bitti zannediyorsunuz ama hala böyle hukuki dosyalar var. Yani iki bin on beşten iki bin on dokuza kadar her şey kapanıyor ama iki bin yirmi devam ediyor. Dolayısıyla benim o telefonu almam lazım. Çek!
Çekiyorum hemen.
Yapma oğlum be.
Lan ne? Bileğimi mi keseceksin oradan? Ben var ya bak, ama bana dört yüz çıkarsa kameraya atacağım suyu. Hadi bakalım. Hırçınlık değil mi? Yapacak bir Rain Man'im ben.
Ama bir şey diyeceğim.
Kim? Döveceğim, kameramanı döveceğim.
Bir şey diyeceğim ama kameranın arkasında Kadir var.
Hadi bakalım. <laughs>
Ya Kadir'in suratına gelirse şaşal.
E tokat atacağım, hadi bakalım.
Pekala, telefonu alınca ne yapacaksın?
E, ödev yapacağım. E-Devlet'e gireceğim.
Ben bunu soruyorum işte köpek.
Şifre alacağım.
Sen ne yapacaksın kızım?
Allah Allah.
Ben eskisini satacağım, yenisini kullanacağım.
Hiç abime
Eskisini
Bu ne
vereyim.
bir şey söyleyeceğim.
böyle, Allah'ım
Abim daha rahat Instagram'a
Bir şey
çıldırmak üzereyim.
girsin.
söyleyeceğim. Eskisini satacağım, bir tane borcumuzu öderiz diye abicim.
Hey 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 hey.
Tabii tabii tabii. Ya ne?
O kadar küçük mü abi senin borçların?
Ne Ali biçim öyle defter bakkalı kapatır borçları olduğunu mu sanıyorsun sen bu adamın?
Ben de diyorum ki...
Abi açalım, çişim geldi.
Bir ben de diyorum ki canım abimin telefona ihtiyacı var. E-Devlet'e girip dava dosyaları sorgulayacak, eski telefonu hep böyle takılıyor ediyor, internetten zannediyoruz. Halbuki işletim sistemindenmiş, ona hediye ederim diyeceğine hadi bakayım.
Siz o telefondan hele sen Pinterest'i silsen zaten yedi gigabaytın boşa gidiyor.
<laughs> <laughs> Silmeyeceğim.
Cihaz rahatlayacak.
Hazırım. Hazırım.
Hayır ya, istediğim değil bu galiba.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Yüz ben çektim.
bir, bir.
Bir mi?
Aa, aa devam ediyor.
Dur.
Ben siktir oldum gittim.
Ben defoldum.
Nasıl? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Ben elendim.
Bu elendi.
Bir dakika, ikimiz kaldı.
Nasıl?
Ya sıfır kaldı ama bakiye yani eksi değil
Bir, bir
Ama
sonuçta sıfır.
dakika.
suyum var en azından, bir soğuk su iç iyi gelir.
Benim değil bacım, o da ona çıktı. Bir lirayı o çekti ya.
Aa doğru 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 hatlar karıştı.
Bir dakika, hem ben kazanırım hem niye suyu ben niye içiyorum anasını satayım şu an?
Aşko yüz lira paran kaldı şu an ve su da bedava yanında.
Aşko mu? Iy, ne oluyor be?
Benim şu an kaç lira bakiyem kaldı?
Senin şu an yüz liran var abi.
yüz liram var, bir de suyum var.
yüz lira. Eda Hanım?
Benim daha çok param var.
dört yüz lira. Hey! Arap yağı bol olunca nasıl götüne sürtüyor?
Hey.
Ne çok param var. iki yüz liran sonra bitiyor.
Abi Mesut elendi.
Bir dakika, Mesut elendi.
Gel taş kağıt makas.
Niye?
Hadi lan.
Hadi lan. Kazanırsan benim de yüz liram var. yüz yüz aynı bakiye devam ediyoruz.
Eda ile sen kapışırsın.
Yok lan.
Hayır, kazanırsa oyuna dahil ederiz.
Aynen. Sıfırım ya şu an. yüz olurum ben de. Eşit oluruz seninle.
Ya yine iPhone kazanma şansı mı olacak?
Evet.
Ama bugüne kadar hep o çocuk senin taş kağıt makaslarını kabul etti.
Kim bu patron? Burada tanıdım ettim ne? Geçmişimiz yok, bir şey yok ya.
Allah seni kahretsin ya.
Bak kazanman lazım lütfen.
üç olan kazanır.
Kız kazanmam gerektiğini ben de biliyorum kızım.
Allah'ım eski günler hadi artık.
bir sıfır.
bir sıfır.
iki sıfır.
bir bir. bir bir lan.
bir bir pardon.
<laughs>
Pardon. iki bir.
iki bir.
Bir.
iki iki ananı avradını.
iki iki.
Ya niye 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 ya? Dedeciğim ya. Yapma kurban olayım ya.
<laughs>
Finali birbirinize bakmadan yapın.
Gel.
Hazır mısın? Dur.
Al.
Ben dön deyince dönün.
Bir dakika dur.
Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir.
bir,
<laughs>
Niye bunu yaparsın ki? Niye? Bu zaten kullanılmıyor a**ayım ya.
Yes. Yes be. Yes be.
Taş kağıt makasla kimse bunu kullanmıyor.
Oh be.
Hak etmiyorsun ki yarışmayı, hak
Abi adam ya var.
Hak edip hak etmediğimizi sana mı soracağım?
etmiyorsun.
Burada heyeti umumiye kabul etti bir kere.
Patron diyor ki. Patron diyor ki adam oyuna geri geldi.
<laughs> Comeback is real.
Böyle bir şey olamaz ya.
bir T L'ye çeken telefonu alır.
Pekala.
Hadi baba, hadi baba.
Bu işler çok zor oluyor ya. Bir telefon için kardeşimle kavga ediyorum şu an ya.
Bak biz bir takımız abicim.
Ne şimdi geldi aklıma değil mi? Göt tutuşunca takımız diyor.
Telefon burada.
Tamam.
Abi hiçbir yerde yok mu?
Abi şu an kafayı yiyeceğim. Ben çok şanssızım ya.
Bahis kağıtları burada.
Kesin ben bulacağım. Aha, aha.
Siz söyleyin, ben seçeceğim.
Neyi söyleyelim?
Mesut seçsin. Çok iyi.
Sol, sol. Aha, tamam o benim.
Al bakalım.
Hadi bakalım. Ulan.
İkinci de benim olsun.
Eda için patron.
Çok şekerim çıktı. Allah canımı alsın, çok şekerim çıktı, eve girip.
Kaldı yine. Bir dakika sevgili arkadaşlar. Ben sadece duygusal birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu benim bu benim e, çektiğim en eğlenceli masa başıydı ha.
Ya niye niye ya? <laughs> Bakıyor bu.
Sevgili arkadaşlar. Bakma.
Bakmadım. Yeminle bakmadım.
Bakma kızım, iki bir şey söyleyeceğim ya. Bir buçuk yıldır nereden baksanız beraberiz. Hile hurdasız bir YouTube kariyerinde ilerliyoruz ama şu andan itibaren gerçekten bir abinin bir kardeşine, bir başka adamın kendi partnerine olan saygısız ve ahlaksız davranışlarına şahit olabilirsiniz. Dolayısıyla an itibariyle bu videoya like
Çok korktum.
Yapma ya.
atıp abone olmayı lütfen unutmayın. üç, iki, bir ve açın. dört yüz lira.
Hayır.
Bir
Allah.
Ananı
lira.
Yapma patron ya! Yapma ya!
Benim oldu, benim, benim.
Senin değil!
Tamam senin olsun işte lan, tamam bizim oldu işte.
Bizim bizim! Allah Allah!
Sevinemeyeceğim miyiz yani?
Ya abi buraya kadar gelmişken benim kesin biri bulmam lazımdı ya.
Tamam git sat ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hem telefonum oldu hem cebime de param kaldı. Şimdi dört yüz lira da bir bakiye de kaldı ya.
Hayır, parayı geri ver. Parayı geri ver.
Parası da mı var artık? Parası da mı var?
Parası da var tabii.
dört yüz liram kalmadı mı patron?
Tabii tabii parası da var.
Patron oldu değil mi Murat Bey, Murat Bey? Ya bir şey diyeceğim.
Ama nasıl kazandım? Nasıl kazandık pardon.
Ne yapacaksın telefonla? Kızım neyine yetmiyor?
Aşkım bunu sana vereceğim, onu da ben alacağım.
Günah günah, masraf olmasın.
Aşko ne? Medcezir tekrarlarına mı denk geldin sabahtan beri aşko ha aşko be?
Biz onunla birbirimizle öyle konuşuyoruz bu arada.
Bu arada Edoş'um bak, burada şunu söylemekte fayda var.
Efendim abi. Efendim canım.
Bak pandemideyiz.
Bak heyecanlıyım ben ama şu an.
Pandemideyiz. Sakin ol.
Heyecanlıyım, Candy Crush indireceğim.
Evet, evet.
Hadi.
Sevgili arkadaşlar.
Ya çok salaksın, kafayı yiyeceğim ya.
Sevgili arkadaşlar ikinize de şöyle balyoz gibi indireceğim birazdan.
Neler diyor ya?
Dinliyoruz.
Diyorum ki size pandemi.
Ananı s**eyim, neler oluyor?
Herkesin bir telefona ya da bir aksesuara ya da paraya pula ihtiyacı olabilir ama bizler inancımız gereği israfa karşıyız.
Tamam mıyım?
Dolayısıyla babamın bir lafı vardır. Oğlum zaten var telefonun, yeni bir telefona ne gerek var? Oğlum var zaten bir oyuncağın, yeni bir oyuncağa ne gerek var? Oğlum zaten var botun, bir tanesinin işte tabanı çıktı, giyemez misin falan. Böyle böyle hiçbir şey olmadı benim.
Kral, acaba sen bir şey diyeceğim.
Babam hiçbir şey almadı. Mevzuyu buna getiriyorum.
Travmadan ötürü mü böyle bin tane insanı falan takip ediyorsun birden?
Bir de anla, o eski telefonum, yeni telefonum olsa sadece vlog ailesini takip ederim. Ne benim üzerime oynuyorsun lan köpek?
<laughs>
Tamam senin olsun. Al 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 al.
Benim değil kızım, benim değil, benim değil, benim değil.
Saçmalama.
Al ya rica ediyorum
İstemiyorum.
Tabii ki benim lan, hadi lan oradan.
al.
Arkadaşlar ben de mi bacımı getireyim telefonu bölüşmek için? Böyle bir sistem olamaz ya.
Ama seni ilgilendirmez ki, ben kazandım ona hediye ediyorum. İstesem sana hediye ederdim.
Peki Eda, madem abi kardeşiz, bu telefon için bir taş kağıt makasa ne dersin?
Hadi.
Abi senin olsun, ben istemiyorum. Benim hiçbir şeyde gözüm yok. Ben bu arada...
Sen büyük bir oyuncusun.
Bir dakika, ben videolarda şaka yapıyorum.
Sen Mesut Can Tomay'ın oyuncususun.
Sus sus sus.
Dostum Çino gel. Gel, telefon seninmiş ya, gel.
Hayır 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 hayır. O kadar demedik.
Ona gö... Sevgili arkadaşlar, ona götüm yemez.
<laughs> Dişimi fırçalayacağım şimdi sabahlara kadar ya.
Ona götüm yemez. Sen bir şey diyeceğim. Güzel güzel oral beyinle. Dişlerini fırçala, suyunu iç, Legon var, Legon'la oyna. Sevgili kardeşimiz de artık kazandığı yeni telefonla umarım en yakın zamanda YouTube'a girer. Alkışlarla.
Telefonla ama değil mi? Allah sizi kahretsin.
Hani telefonla giriliyormuş ya YouTube'a. Millet yattığı yerden para kazanıyormuş ya.
Bir dakika. Tamam sakin ol ya.
Konuş!
Ben çok tok gözlü bir insanım zaten. O yüzden abime hediye ediyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Bana hediye etmenin bir manası olmalı. Bak niye ben mesela? Niye Mesut değil?
Devir edilemez.
De, ama bir şey diyeceğim.
Devredilemez.
Aa doğru doğru.
Patron bir şey imzalamadı ki
Aa oldu o
Doğru.
ya.
zaman, tamam.
Üstünde öyle tek satılmaz yazıyor.
Yapacak bir şey yok.
Sevgili arkadaşlar, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini ve bizim daha çok yenilmemizi istiyorsanız lütfen kanalımıza tekrardan abone olup like atmayı unutmayın ve bu üçlüyü hiçbir zaman unutmayın.
Teşekkür ederim tekrar.